Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Robbery Bob oynuyoruz.
I let myself in, wish I had a choice, gotta save my own skin. Forced into crime, but I'll turn it around.
Zolon.
And some loot for me, I guess it's win-win.
Monstery to Kier.
Hmm. Güneş.
Bapti Reno.
Burayı soymak için harika bir zaman diyor. Şşş, sessiz.
Boogie Wowsy.
Oo, burada bir parlayan şeyler var. Bunları almam lazım.
Chocavarimo. Boogie Wowsy.
Hmm. Ne diyor?
Chocavarimo.
Ekranı büyüt diyor. Oo, böyle yaparsam büyütüyor. Uh, o ne? Orada bir şey var. Orada cam var mı bakayım? Oh, gardiyan tutmuşlar.
Monstery to Kier.
Onun arkasından soymam lazım diyor. Ha dur şunu alayım. Süreli değil bu arada. Kapıyı kapat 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 kapıyı. Oh, bu ne?
Boogie Wowsy.
Aa, burada şey koş, koşan şey var. Bunun için hızlı koşmam lazım. Ah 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 koştum koştum. Yalnız bir, iki, üç, la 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 la.
Monstery to Kier.
Allah, gardiyan geliyor.
Snaggeroo.
Oh, orada evdekiler var.
Monstery to Kier. Snaggeroo.
Ona kokuşmuş donat atmam lazım diyor. Dur bir dakika. Gardiyan gitsin. Git gardiyan. Bu ne? Kokuşmuş donat atacaksın diyor. Aa, attım. Hey, kokuş.
Bapti Reno.
Uh, tuvalete gitmem lazım diyor. Aldım hazineydi.
Chocavarimo. Bapti Reno.
Bir de bir şey çalmayı unutmuşum bir tane. Ev. Ama almam lazım o, o şeyi. Nerede? Lan orada unutmuşum. Koş koş koş. Unuttuğuma inanamıyorum ya. Yine kokuşmuş donat almam. Ah, ben geldim. Şşş. Bekle oklar. Ee, onu almayı nasıl unuturum ya? Dur alayım. Şimdi buradan gitmem lazım. Ee, Koş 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 koş. Yine buraya koşmuş jump atıyoruz. Bu gardiyana da atayım bari. Kaç koş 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 koş. Kaçtım.
Chocobarimo.
Güzel. Kaçtım diyor. Ne oluyor, bizimki yürüyor. Sonra polis fark ediyor bizi. Sonra bizimki polis sirenlerini duyuyor. Kaçıyor burada. Pastanın içinden geçiyor. Buradaki patronu düşürüyor. Sonra bir şey onu tutuyor. Ve patrona bağırıyor. Saçma sapan bir şey. Bu arada sizlerden süper beğeni bekliyoruz. Aa, ne oldu ya? Bu adamın niye biz peşindeyiz? O altın diş var.
Boogie Wowsy. Monstery to Kid. Bob Marino.
Ah, eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Kamera mamera yoktu şu. Ben nereden gideceğim? Ah. Buradan gitmem lazım. Görme beni. Güzel. Bu kamera yok. Rahatladım. Lan. Bir şey çalmayı unuttum. Neyse. Gideyim. Ah. Koş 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 koş.
Bawanin.
Ha, tam zamanında. Bu da bir de bir. Üç yıldız aldım. Perfect. İkinci bölüme geçtik. Başlıyoruz. Aa.
Langamananum.
Chocobarimo.
Merhabalar.
Lemon Wobin.
Oh, evin hanımı orada. Nine, yaşlı nine.
Monstery to Kid.
Hmm, taktik buldum. Toxic Donut. Oyun bukta mı kaldı böyle? Hiç duvar yok şurada. Aa, oyun çok değişmiş ya. Aa, teyze buradan geçebiliyordu eskiden. Yok. Ya ben niye ona bastım? Tekrardan yapacağım şimdi bunu.
Bawani.
Boogie Wowsy.
Riding Nugima.
Başka ne yapacağını göster diyorlar.
Taktım. Buradaki yazıyı neydi? Alayım. Adamın pantolonunu bile aldık ya. Koş koş koş. Ve çıkıyoruz. Woo!
Snaggeroo. Bob Reno.
Oyun çok değişmiş ya. Oyun hiç böyle değildi. Hiçbirisini tamamladık ve perfect aldık. Woo! Bu arada bu reklamlı bir oyun. Sıkıntı. Tüt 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 gibi seçelim. Ghost. Ghost, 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 ghost. Ghost'u seçelim. Üçüncü bölüme geldik. Woo!
Bob Reno.
Şimdi buradan bakayım. Oh. Orada köpek var. Köpek tek.
Monstery to kill.
Olamaz. Bu köpek. Allah. Yakalayamaz ki.
Boogie Wousy.
Köpeği bağladık. Ah, ah, ah. Geliyorlar. Allah. Orada işaret vardı. Gelmiyorlarmış. Aa, köpek. Aa, anahtar aldık. Ne yapacağız biz bu anahtarı? Bu ne? Bob'un tol eşyaları.
Monstery to kill.
Buna bundan bir tane. Kokuşmuş donat attık. Atmamız da gerekmiyormuş ki. Hayır, gerekiyor.
Boogie Wousy.
Hmm, çok lezzetli.
Oh.
Tamam. Koş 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 koş. Hepsini de perfect alıyorum.
Chocobarima.
Hı. Bir yer. Çok da değişik ya. Ben ne yapacağım burada? Hmm. Hafif de hızlanalım. Uh, orada adam var.
Şu gö Şuradaki o polis işareti ne biliyor musunuz? İnsanlara... Aa, kapı kilitli. İnsanlara yakalanmadığımızı gösteren bir işaret. Aa, onda kapı mı açılıyor? Oraya bir şey itmem lazım. Aa, burası da mı kapalı? Ya ne yapacağım ben? <laughs> Bir, iki, üç. Ha, şimdi anlıyordum ya. Bu, bunu böyle götüreceğiz. Bu düğmeye basacak. Akıllıyım ha. Koş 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 koş. Gerçekten değişik bir bölüm ha. Hiç insanlara da yakalanmadık. Ve bunu aldık.
Monstery Takir.
Şimdi buradan gitmem lazım. Woo! Yine perfect aldık. Bu ne böyle? Perfect perfect gidiyoruz. Bu ne? Bunu alayım. Bunu da alayım. Bunu bir tane daha alayım. Play Mafios beş. Bugün ben yedinci chapter'a kadar oynayayım. Oğlum neresi burası? Şimdi Bob's metal şeylerine bakalım. Bunu alalım.
Bob Reno.
Oh, bu kapı çok ağır. Oh, burada da var.
Hazır mıyız? Uh. Bir, iki, üç. Allah beni gördü.
Boogie Wowsy.
Olamaz, beni gördü bile. Kaç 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 kaç. Aa, bir yıldız almışız. Niye? Klasik diyor.
Chakavarimo.
Eve giriyoruz. Uf, karışık. Aa, çok karışık. Kız orayı şey yapacak. Aa, geri beklemem lazım. Kapıyı da kapatayım. Butona basacak. Bastı bastı bastı. Kafam.
Boogie Wowsy.
Elektrikli gitarı da aldık.
Banana.
Kaç buradan, kaç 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 kaç. Uf, çok pro oynuyorum ya. Benden prosu mezarda mezarda. Benden prosu mezarda kardeşler. He, benim de öyle kırmızı saçım var işte. Kırmızı saçlı çocuğum ya. Kırmızı başlıklı kız, kırmızı başlıklı kız. Böyle kırmızı başlıklı erkek. Son chapter'ımızı. Uf.
Banana.
Chakavarimo.
Sanırım bu kapıyı. Uf. Ne yapacağım ya? Uf, cesur ol. Uh. Allah. Allah, kaç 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 kaç.
Aa. Video.
Önemli haber, önemli haber. Bu video ile oyunu indiren tüm oyunculara bonus olarak on çekiliş hakkı verilecek. Ve bonus havuzunda kutsal silahlar, binekler ve mücevherler var. Ayrıca bonus oranı çok yüksek. Kutsal ekipmanlar ve silahlarla zindanlardaki boss'u kolayca öldürebilirsiniz. Ve dünyadaki sıranızı artırabilir. Bu oyunun deneyimi çok fantastik. Hadi indirip oynamaya başlayın.
Ama beşe altı oldu ya. Of. İki yıldız aldık.